Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kolay, pratik bir tığ işi bere modeli yapacağız. Bu modeli yapmak için bizim 6 numara bir tığa ve herhangi bir ipe ihtiyacınız var. Ben neden öyle diyorum? Çünkü ben elimdeki ipleri değerlendirmeye çalışıyorum. Elimde oldukça fazla ip var çünkü. Ama siz istediğiniz her ipi kullanabilirsiniz. 6 numaraya takılı kalmayın. 8, 9, 10 istediğiniz tığ numarasını kullanabilir. Hatta daha küçüğünü bile kullanabilirsiniz. Tamamen ipinizle alakalı olarak bu. Artık önümüz kış ve kışa hazırlık yapmaya başlamamız gerekiyor. Bunu ilk olarak ben bereyle yapmak istedim. Bere modeliyle başlamak istedim bunu. Öncelikle beremin anlatımına geçecek olursam. Burada 35 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 35. Bu çekmiş olduğumuz bere, yani bu 35 tane zincir beremizin boy uzunluğu. Neden boy uzunluğu olarak bu kadar uzun söyledim size? Çünkü şu şekilde yarıya katlayacağız. Zaten bunu bittikten sonra da size göstereceğim. Şimdi bu kısımda ne yapıyorum? Döneceğim ve şu zincirlerime değil de, yani şuralarına değil de arka kesik noktalarına batacağım. Bakın şu kısımlara batacağım. Çünkü bu şekilde arka kesik noktalarına battığım zaman şuradaki zincirlerim, bakın şöyle göstereyim. Arka kesik noktalarına batarak, bakın şuralara batarak sık iğne oluşturuyorum. Bu sık iğnelerimi ben şu başlangıç noktasında şurada 10 tane zincir kalana kadar uyguluyorum. Bakın burada 24 tane sık iğnemi yaptım. Şurada da 10 tane zincirim kaldı. Buradaki 10 tanenin ilkine hala dönmedim bakın. Şu 24'lü sık iğne kısmındayım. Buraya bir tane şu şekilde çıkartarak ilmek kaydırma yapıyorum ve 25 tane zincirim olmuş oluyor. Bir tane zincir çekerek bu kısımda dönüyorum. Bakın hep aynı yöne doğru dönün. Bu yönden dönüyorsanız bu yöne doğru dönün. Bu yönden dönüyorsanız bu yöne doğru dönün. Yönünüzü karıştırmayın. Ama ne tarafa dönerseniz dönün hep aynı yönde dönmeye çalışın. Bu defa da sık iğnelerimi bakın şu zincirlerin şu şekilde altından değil de arka tarafına batarak sık iğne oluşturacağız. Bakın 2, Bana taraf değil de, yani ön tarafa değil de arka tarafa batarak sık iğne yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde arka kesik noktalarına, daha doğrusu arka taraflarına batarak sık iğnelerimi oluşturuyorum. Bu işlemi şuraya kadar uyguluyorum. Son şuraya da batarak şurada 24 tane sık iğnemi oluşturdum ve 25.ye de batarak bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Arka noktalarına batarak devam ediyorum. İşlem aynı. Sadece 10 tane zincir bıraktığımız kısımda farklı bir örüm kullanıyoruz. Yani farklı bir örüm derken daha doğrusu onları da sık iğnelere dahil ediyoruz. Şimdi ben şu kısma kadar, şuraya kadar bu şekilde arka taraflarına batarak sık iğnelerimi oluşturmaya devam ediyorum. Şuraya da batıyorum. 25.si, yani 25. sık iğnem. Bakın 10 tane bırakmıştık. İlkini ilk turda kullanmıştık. Şimdi burada ikincisini kullanıyoruz. Buradan bir sık iğne yapıyoruz. 26 ve bir sonrakine yine batarak burada bir tane ilmek kaydırma yapıyoruz. Yani bir sık iğne, bir kaydırma yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Tekrar arka taraflarına batarak sık iğnelerimi oluşturuyorum. Bu şekilde yine gideceğim. Tekrar gelip buradaki işlemleri bitirene kadar bu taraftan hep göstereceğim size. Şimdi ben bir sıramı gidiyorum. Tekrar dönüşte şu kısımda tekrar geri geliyorum. Bakın döndüm. 27. yapıyorum buraya. 27. sık iğnem. Ardından bakın şurada bırakmış olduğum kısımdayım. Yine arka kesik noktasına batarak 28. sık iğnemi yapıyorum ve 29.'yu yaparken bakın 29'da da yine arka kesik noktasına battım ve tekrar bir ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve tekrar dönüyorum bu kısımda. İşlem aslında bu kadar. Sona kadar gidiyoruz. Dönüşte bırakmış olduğumuz zincirlerden ilkine bir sık iğne yapıyoruz. İkincisine de ilmek kaydırma yaparak modelimize devam ediyoruz. Şimdi ben bu işlemi artık tek bir tane zincirim kalana kadar, yani şuraya kadar uyguluyorum. Bakın bitirdim sıralarımı. Son bir zincirim kaldı. Son kısımda artık bu kısmı da dahil edeceğim. Burada 33 tane zincirim, yani 33 tane sık iğnem oluştu. Bakın şurada bir önceki sıranın şu köşe kısmına batıyorum. Bakın şu köşeye battım.
Ardından da kalan zincirimin tepesine battım. Bakın şöyle çıkardım. Ardından çıkarmış olduğum zinciri bunun içerisinden çıkardım ve en sonunda da buradan çıkartarak artık ilk dilimimi, bakın bu bir dilim oluştu. Bu dilimimi kapatmış oldum. Bir zincir çekerek tekrar dönüyorum. Döndükten sonra yine aynı işleme devam ediyorum. Bakın yine arka noktalarına batarak sık iğnelerimi oluşturuyorum. 2, 3, 34 tane sık iğnem oluştu zaten bu kısımda. Şimdi ben bu kısımdaki tekrar 34 tane ilmeğimi zincirimin tepesine batarak sık iğne oluşturacağım. Köşeden döndükten sonra tekrar buradan yeni bir dilime başlayacağım için 10 tane zincir bırakarak geleceğim. Yani şimdi gidiyorum, dönüşte 10 tane zincir bırakıyorum ve aynı işleme devam ediyorum. Yine o kısmı da göstereceğim size. Yine 24 tane sık iğnemi oluşturdum. Bakın 10 tane zincirimi bıraktım. Aynı burada yapmış olduğum işlemi burada yapmaya devam ediyordum. Ne yapıyordum? 10 tanenin ilkine ilk başlarken bir tane ilmek kaydırmayla başlıyordum ve burada 25 tane sık iğnem olmuş oluyordu. Tekrar zincir çekip dönüyordum ve yine arka taraflara batarak sık iğnelerimi oluşturmaya devam ediyorum. Yani beremin mantığı aslında tam olarak bu. Buradaki yani şu kısmı tekrarlayarak şimdi ilk dilimimi yaptım. En az 3 dilim daha yapacağım ve kafamın etrafına tutacağım. Uyuyorsa bitireceğim artık beremi ve birleştirme işlemine geçeceğim. Ama eğer uymuyorsa bir dilim yapmak daha durumundayım. Ben bunu ölçerek vereceğim için beremi ördükten sonra size vereceğim kaç dilim yaptığımı. Şimdi ben aynı işlemi bu dilimde uygulamış olduğum işlemi yeni başlamış olduğum dilimde de uygulayacağım ve bunun gibi aynı 3 tane daha dilim elde edeceğim, deneyeceğim. Eğer 4 dilim benim kafama uygun değilse bir dilim daha yaparak 5 dilime çıkaracağım. Çünkü biliyorsunuz şu şekilde bitirdikten sonra şuralarını dikmem gerekiyor. O yüzden siz de ölçerek yapın. Şimdilik ben size bir ölçü vermiyorum. Bitirdikten sonra size ölçümü vereceğim. Şimdi ben beremi tamamlıyorum ve artık birleştirme kısmıyla geliyorum. Bu şekilde ben ördüm. Şu arttırmalı, yani daha doğrusu bırakmalı kısımdan 4 dilim elde ettim ben. 4 tane yaptım. Biraz dar olabilir. 5 yaparsanız biraz da geniş oluyor. Yine siz bunu ölçerek yapın. Şimdi ben birleştirme kısmına geldim. Bakın şu şekilde. İpim burada, hala kopartmadım.
Gittim. Son kaydırmamı da yaptım şurada. Son kaydırmadan sonra tekrar bu kısma geldim. Şimdi öncelikle 10 tane zinciri dıştan birleştireceğiz. İlk olarak şuradakinden batıyorum. Bakın. Battım buradan. Buradan bir sabitliyorum burayı. Ardından şu şekilde tutuyorum. Ve öncelikle bu taraftaki sıranın bana bakan, yani zincirin bana bakan tarafına, arkadan da bakın şu arka sıranın da arka tarafı bakan kısmına batarak şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın benden taraf olan sıranın yine bana bakan tarafına, yani zincirin bana bakan tarafına, arka sırada da şurada da bakın arka tarafa bakan kısmına batıyorum. Çıkardığım zinciri ilmek kaydırmayla topluyorum. 3 oldu. Yine bana bakan kısım ve arka tarafta da arka tarafa bakan çıkardım ve birleştirdim. Dediğim gibi bu şekilde 10 tane yapıyoruz. Beşincisi, 10 tane yaptıktan sonra beremizi ters çeviriyoruz. Ters çevirdim. Hemen şuradan bu defa ters kısmından zincirin alt tarafından batabilirsiniz. Yani bakın zincirim şurada ve alt tarafından bunun hepsini alacağız. Yani bana bakan ya da arka tarafa bakan kısımdan değil de alttan komple alacağız. Öncelikle ilmeğimi şu şekilde buradan çıkartıyorum ve ipimi biraz sabitleştiriyorum.
Şimdi yine aynı yere battım. Bakın buradan çıkardım ve buradan da çıkartarak birleştirdim. Alttan ve karşı tarafın altından batarak yine birleştiriyorum bu şekilde bakın. Şu şekilde. Bu işlemi şuraya kadar uygulayacağım. Yani son zincire kadar uygulayacağım. Daha sonra burayı da iğneyle sabitledikten sonra artık beremi bitireceğim. Ben şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edip geliyorum. Komple birleştirdikten sonra şimdi dikme kısmına geçtim. Dikmede normal büzdürerek şöyle dikeceğim. Şuralardan geçirerek.
Ve beremi bitirmiş oldum. Bakın birleştirme yerim şurası. Belli de olmuyor. Şöyle katlayarak da kullanabilirsiniz. Bakın şu şekilde daha da uzun yapabilirsiniz bu arada. Ben bu ölçüleri verdim ama siz daha farklı yapabilirsiniz. Bu şekilde beremi bitirdim ve videomun sonuna gelmiş oldum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.